Endoskopide çok ciddi hem üst hem alt GİS kanaması var. Hemodinamisi bozuk ve karaciğer yetmezliği.
Ve ayrıca halüsinasyon görüyor. Teko isimli biri tarafından işkence edildiğini sanıyor.
Teko mu?
Teko.
Halüsinasyon ve psikoz belirtisidir. Bu da lupusun tuttuğu dördüncü organ yani beyin. Artık lupus olduğu kesinleşti.
Bu Teko kim? Tıbbi hikayesinde bahsi geçiyor mu?
Halüsinasyonların ne anlattığıyla ilgilenmeyiz hocam. Neden olduğuyla ilgileniriz. Tanı lupus.
Niye sinirleniyorsun? Lupus'un bu hale gelmesi yıllar alır. Daha bir hafta oldu.
Evet ve 16 yaşındaki bir çocuğun hemolitik anemi de olmaması gerekiyor. Ya da alttan ve üstten kanamaması lazım ama gerçek bu. Ve bizim bu gerçeği tedavi edebilmemiz için tek bir şansımız vardı. Ama biz ne yaptık? Hepatit E ile oyalandık. Şimdi yeni bir karaciğere ihtiyacımız var. Hata yaptık.
Ben yaptım.
Aynen öyle.
Öyle söyle o zaman. Niye öyle söylemiyorsun?
Hocam suçu Zeynep'e mi atacaksınız?
Hastada hepatit E olduğu fikrime katılıyor muydun?
Hayır.
Ve bunu açıkça belli etti.
Sonra da gidip babaya yalan söyledi. Bu yüzden sinirli.
Çünkü size güvendim.
Hep güveniyorsun bana. Büyük hata. Lupus. Kötü bir teşhis.
Ama elimizdeki en iyi teşhisti.
Bu iyi bir teşhis olduğu anlamına gelmez. Kötü bir teşhis.
Evet gelmez ama çocuğun yaşaması için tek ve son şans olduğu anlamına gelir.
Çocuğu organ nakli listesine ekleyin. İpek'e de söyleyin. Bakalım listede yukarılara çıkarabilmek için bir şeyler yapabilecek mi?
Evet hale. Balıktan uzak durun.
Peki, elinize ne oldu?
Çekmeceye sıkıştırdım.
Kesin öyledir. Hocam çok bariz bir şekilde yoksunluk belirtileri gösteriyorsunuz.
Ağrı belirtisi bunlar. Ağrıyınca, çok ağrın olunca midem bulanır.
Bakın ben bu hastanede sizinle çalışabilmek için kaldım. Arkanızı toplamak için değil. İlacınız.
Bu mu çözümün? Ne kadar çok düşünüyorsun beni.
Yo, ben kendimi düşünüyorum. Hocam şu ilacı için de çocuğu kurtaralım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.